Kirli Vakvak. Vakvak ördek arkadaşı kurbağaya birlikte derenin kenarına çıkalım, çamurla oynayalım demiş. Çok geçmeden iki arkadaş derenin kenarındaymış. Çamurlarla oynamaya başlamışlar. Çamurdan heykeller yapmışlar. Birlikte çok eğlenmişler. Ama ikisinin de üstü başı çamur olmuş. Vakvak ördeğin sapsarı tüyleri çamura bulanmış. Gagasında bile çamur varmış. Kurbağanın da her tarafı çamur olmuş. Kurbağa ördek Vakvak'a haydi derede hem yüzelim hem de temizlenelim demiş. Vakvak'ın canıysa derenin kenarında gezmek istiyormuş. Biraz çamurlu kalsa ne olurmuş? Ben biraz gezeceğim, daha sonra yüzeceğim demiş. Vakvak gezmeye çıkmış. Kurbağa ise cup diye göle atlamış. Üzerindeki çamurları yıkamış. Gökte güneş de kocamanmış. Vakvak gezerken üzerindeki çamurlar iyice kurumuş. Kurudukça tüylerine yapışmış, kaşınmaya başlamış. Tüylerini kaşıya kaşıya gezerken annesi Vakvak'ı yemeğe çağırmış. Vakvak'ın karnı çok acıkmış. Hemen sofraya oturmuş. Annesi onun bu çamurlu halini görünce "Ah Vakvak, hiç kirli kirli sofraya oturulur mu? Kirli ellerle yiyeceklerle dokunulur mu? Yoksa ellediğin yiyecekler de kirlenir. Kirli şeyleri yersek de hasta oluruz" demiş. Vakvak zaten iyice kaşınıyormuş. Annesinin söyledikleri de çok doğruymuş. Herkes yemek yerken o aç kalmış. Çünkü yıkanmalıymış. Cuk diye dereye atlamış. Yıkanmaya başlamış. Ama kuruyan çamurları yıkamak çok zormuş. Çamurlar tüylerine yapıştığı için canını acıtmış. Keşke arkadaşım kurbağa gibi vaktinde yıkansaydım. Çamurla oynadıktan sonra hemen dereye atlasaydım. Çamurlar tüylerime yapışmazdı. Canım da bu kadar acımazdı. Üstelik ben de zamanında yemeğimi yerdim demiş. Nihayet temizlenmiş. Temizlik çok güzelmiş. Vakvak ördeğin tüyleri artık kaşınmıyormuş. Üstelik sapsarı parlıyormuş.